Ondan sonra işte bir geldi böyle Ateş Bey, böyle kral gibi geldi tamam mı içeri? Dedi Feraye nerede? Dedim orada anladım dedim gidecek ikna edip getirecek kardeşimi. Ben kardeşimi istiyorum ya dedim. Ondan sonra yüzüğü de ben verdim ha bu arada. Ya öyle çok meraklı gibi şey yapmadım da hani al dedim belki lazım olur gibisinden. Öyle oldu yani.
Kız. Ne oldu? Şöyle bir dolanıp geri gelmişsiniz. Ama şey merak ediyorum. Tam olarak acaba nereye kadar gidebildiniz?
Neyin dalgasını geçiyorsun sen ya?
Iı, agresif. Sanki bir vahşet olmuş ha laflara bak. Ama bir şey söyleyeceğim. Bir yandan da iyi oldu biliyor musun? Yani sen kedinin bacağını baştan ayırdın Gülfem. Bu saatten sonra sana hiçbir şey yapamaz.
Bir çıksanız da işimize baksak.
Ne işiniz var? Bu çöpler ne kız?
Benim.
Evden ayrıldı, bizde kalacak artık.
Aa, ama ben sana söylediğimde hiç beni dinlemeden arkana bakmadan çektin gittin kızım. Ne oldu? Neyse. E tabii parasını verdiği sürece kalabilir başımızın üstüne.
Ne parası yenge, saçmalama istersen.
Saçmalama Nesrin, ne parası?
Yok, e, Feraye saçmalamıyor. Başka bir yerde kalsam da para vereceğim zaten.
Hiç gerek yok bence.
Ben daha iyi hissederim öyle.
Tamam.
İyi madem sen öyle istiyorsan öyle olsun. Yalnız böyle suratsız suratsız gezme evin içinde. İkinci bir Cemile vakası istemiyorum ona göre.
Tövbe estağfurullah.
Ne diyorsun be, sensin Cemile.
Dilde pabuç gibi maşallah böyle ha.
Negatif yükle bu.
Ee.
Ben bir babama bakayım. Niye erkenden yattıysa.
Sen gittin ya ondan keyfi yoktu. Dur ben de bakayım.
Canım sen bu dolaba yerleşirsin bence. Sığarsın. Az eşyan var zaten. Artık sığmasan da yapacak bir şey yok. Biraz ama rahatla. Çok gerginsin.
Babacığım.
Feraye, kızım, yavrum.
Sen niye böyle erkenden yattın? Bir yerin mi ağrıyor?
Biraz başım ağrıdı da.
Daha çok moralin bozuk gibi ama.
Yo, sana takıldı aklım. Barıştınız mı?
Evet.
Kızım, bak, istemiyorsan evlenme.
Neden öyle dedim baba?
Yani burada kalmak için, beni yalnız bırakmamak için evlen...
Baba doğruyu söyle. Biri sana bir şey mi dedi?
Yo.
Sen durduk yere böyle konuşmazsın.
Daha önce gitmek istemişsin, mani olmuşlar. Benim yüzümden kalmışsın. Cemile söyledi de
Abim gitmeyeyim diye öyle yaptı. Yoksa sen bizim canımızsın. Başımızın tacısın. Değil mi abi?
Evet baba, gitmesin diye yaptım. Sen ne bakıyorsun Cemile'ye? Ver elini öpeyim baba. Ver.
Tamam, tamam abartma. Hadi sen biraz dışarı çık.
Tamam. Ha.
Hadi oğlum.
Ha.
Sen benim canımsın. Ben gitseydim de zaten seni yanıma alacaktım. E sonra zaten malum kişi destek çıktı. Ateş gitme deyince kaldım. Sen üzme kendini lütfen.
Cemile anne demiyorsun artık.
Zorla diyordun. İçimden gelmiyor artık. Neyse. Böyle erkenden yatmak olmaz. Ben abime söyleyeyim, seni bahçeye çıkarsın. Sonra sana güzel bir çay demleyeyim. Keyfin yerine gelsin, tamam?
Tamam kızım, bir tanem benim. Tamam yavrum.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nesrin yenge söyledi. Bizim odaya kiracıymışsın artık.
Evet öyle oldu.
Kız sen kafanı kullansana biraz ya. Bak Feraye ile bana Gülsoy Family'den kaptık iki tane yakışıklı çocuğu. Mis gibi hayatımıza devam ediyoruz. Sonucu da açıkta kaldı. Şöyle bir cilve falan yapsan böyle şanslar kervanına sen de katılırsın bence Hazal'cığım.
Ya Aleyna acaba sen mi biraz aklını <laughs> kullansan ya? Ne bileyim bir kursa falan yazılsan artık takı olur, boyamacılık olur. Ne denk gelirse ha?
Kız sen bayağı şakamatiksin ha. Bayağı komiksin yani, güldürüyorsun sen beni.
İnan bana senin kadar olamam canım, mümkün değil.
Aman iyi be. Ben de seni böyle çöp poşetleriyle falan görünce bir iyiliğim dokunsun dedim. Ne yaparsan yap. Allah Allah.
Ne oluyor? Tartışıyor musunuz siz?
Yo, tam Aleyna'cığımın engin hayat fikirlerinden ve vizyonundan faydalanıyordum ki sen geldin.
Konuştu. Vizyonlu çöp poşeti.
Allah'ım sen bana dayanma gücü ver ya.
Neyse. Asıl ben size bomba haberi vermeyi unuttum. Sizin düğünden sonra biz Yaman'la Londra'ya gidiyoruz canım. Bir yıl orada kalacağız. Yaman lisans yapacak. Bana da sen de benimle geleceksin. Karımsız yapamam dedi. Ben de tamam kocacığım dedim. Hatta üstüne üstlük annem de bizle geliyor. Böyle çekirdek aile gidiyoruz yani. Ee, bir tepki falan verin, bir şey yapın, şaşırmadınız. Londra diyorum, bir yıl diyorum, kalacağız falan diyorum.
Haberimiz var Aleyna.
Pardon, nereden? Biz daha yeni konuştuk bunu yemek masasında.
Okan yolda karşılaştık. Havadan sudan konuşurken söyledi işte.
Havadan sudan demek. Hazal'cığım sen dikkat et de bu karşılaşmalar böyle çok sık olmasın hayatım. Sonra ben demiştime gelirse mevzu bayağı gülerim çünkü.
Aleyna'cığım hadi işimiz var. Sen de artık pılını pırtını mı topluyorsun Londra için? Ne yapıyorsan hadi anca yetişirsin.
Ay ben sanki çok meraklıyım ya size. Hazal'cığım sen ne yap biliyor musun? Sen benim sana daha demin verdiğim nasihatlerin hepsini unut hayatım. Sen burada böyle çöp poşetleriyle yaşamaya devam et.
Beyinsiz ya. Yemin ediyorum bir gün elimde kalacak gerizekalı. Sen söylediğinde inanmamıştım ama doğruymuş. Baya baya gidiyor ha. İyi oldu be Feraye. Hem bak bir yıl diyor. Bebek doğana kadar da rahat edersin. O gelince de zaten biz Mine'yi alıp gideriz. Hı, şahane.